Endometriozis Emarı yani manyetik rezonansla görüntüleme nedir? Bir fark var mıdır? Buna bir dikkatinizi çekmek isterim. Standart MR çekilen birçok endometrioz hastasında gelen rapora baktığımızda şunu görüyoruz. Şu kadar santimlik çikolata kisti var. Fakat bu hastalara ultrasona baktığımızda eğer bu konuda yetkinsek, eğitimimiz varsa etraf dokularda mesane, bağırsak, oradaki derin endometrioz dokularını da tanıyoruz, hastalığını da tanıyoruz. Standart MR'da eğer o merkez hazırlığını iyi yaptıysa, bağırsakla ilgili bir hazırlık yaptı, iyi kontrast madde kullanarak iyi bir görüntü elde ettiyse ve bu görüntüleri yorumlayan radyolog klinisyen tarafından iyi bilgilendirildi ve bu konuda tecrübeli ise o MR gerçekten çok işe yarıyor ve bize çok iyi bilgi veriyor. Fakat şu an hala ülkemiz bu konuda ilerlemeye devam ediyor. İstediğimiz noktada birçok hastane maalesef değil ama ilerlemeye devam ediyoruz. Bu konuda özellikle çalışan, yüksek volüme sahip olan merkezlerde dünyada biliyoruz ki MR çok işimizi kolaylaştırıyor ve MR'daki bulguların hemen hepsini gerçekten hastayı ameliyat ettiğimizde de görüyoruz. Ama eğer bu konuda yetkin değilsek, özel bir protokol uygulamıyorsak, standart bir film çekiliyorsa maalesef o hastalarda birçok endometrioz lezyonu birçok hastamızda, bize gelen hastada gördüğümüz gibi atlanıyor ama çok iyi bir MR'la bunları tam olarak tanısını koymak mümkün.